Yeryüzünde Allah'ın adıyla inşa edilen ilk mabet, Kabe. Hazreti İbrahim'in elleriyle yükselen o kutlu beyt. Son rahmet elçisinin gelişiyle batılın kirlerinden arınan kalbimiz, göz bebeğimiz, yönümüz, kıblemiz ve Mahzun Mescid-i Aksa, İsra ve Mirac'ın sessiz tanığı, Allah Resulü'nün bizlere mirası, direnişin sembolü, dirilişin mekanı, Medine'nin bağrında yükselir bir başka nur, Mescid-i Nebevi, secdelerin, duaların şahidi, minberinde hikmet, mihrabında rahmet. Bugün de onun minber ve mihrabı din görevlilerine emanet. Buradan duyurdu insanlığa sevgiyi, sadakati, adaleti. Buradan öğretti tüm insanlığa gerçek medeniyeti. Alemlere rahmet, Hazreti Muhammed. Zaman yorulur, mekan yorulur, insan yorulur. Dünyanın telaşı sarar ruhları. Gönülleri bitmek bilmeyen bir koşturmaca bunaltır. Ve bir an gelir ki, semalarda yankılanan bir ezan, insana Rabbini ve kendisini hatırlatır. Vuslat vaktidir şimdi, dilimizden dökülen iftitah tekbirleriyle. Rabbimizle baş başa kalmaktayız. Kıyamla doğrulmakta, rükûyla benlikten sıyrılmakta, secdeyle hayat bulmaktayız. Onun çağrısıyla huzurdayız. Yükselen binaların, geçip giden hayatların ortasında, nefes nefes Allah'ı zikreden bir ritimle hiç durmadan bir kalp atar. O kalp ki bir şehrin, bir köyün, bir mahallenin camisi. Birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin nişanesi. Değil mi ki her bir cami Beytullah'ın bir şubesidir? Rabbimizin huzurunda huzur bulduğumuz kutlu bir mabettir. Sonsuz bir muhabbetin ve merhametin yüreklere yağdığı bir mekandayız. Şehirlerin kalbinde huzurdayız.
Cami ki birleştiren, bir araya getiren, bir kılandır. Omuzları ve gönülleri birbirine kaynaştırandır. Eşiğinin ardında kalır kulluktan gayrı tüm vasıflar. İsimler, makamlar, mevkiler, ünvanlar. Bir binanın tuğlaları misali, müminler saf tutunca aradaki mesafeler kaybolur. Aynı kıbleye yönelen ümmet ki vahdet bulur. Birlikte eğilen başlar, birlikte açılan avuçlar, aynı safta namazdayız. Omuz omuza huzurdayız. Bir yuva ki her köşesinde sekinet, her yerinde rahmet. Bir yuva ki her ferdi birlikte yönelir kainatın Rabbine. Çocukların dillerinden ayetler dinler melekler. Hayır dualar dökülür bir annenin gönlünden. Saf tutulur bir babanın öncülüğünde. Bir aile ki birlikte yürürler bir mabetten yükselen ezan sesine doğru. Merhameti, muhabbeti, şefkati ve icabeti paylaşırlar. Hayatın her anını beraber yaşadıkları gibi kulluğu da beraber yaşarlar. Rabbimizin emri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti gereği, namazla yavrularımıza büyük bir miras bırakmaktayız. Kutlu bir emanetin sorumluluğuyla ailece huzurdayız. Her zaman ve her yerde Allah'ın kuludur insan. Her zaman ve her yerde kulunu gözetmektedir Rahman. Değil mi ki yeryüzü mescittir müminler için? Gökyüzü kubbe, esen rüzgarlar ki ezan sesidir. Evde, iş yerinde, okulda, ticarette, yolculukta, onun davetini işiten her bir mümin için bir secde yeri yeter hakla buluşmak için. Bizler ki Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmeti, alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarıyız. İmanımızın gereği her daim huzurdayız.